Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir oya modeli yapacağız. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Öncelikle kanalıma abone olmanızı istiyorum. Bildirim zilini de aktif hale getirmenizi istiyorum. Böylelikle yüklediğim videolardan haber alırsınız. Eğer bildirim gelmezse de akışınıza benim kanalım düşer ve videolarımı görürsünüz arkadaşlar. Böyle ilk defa görenler, keşfetten görenler için söylüyorum. Takibe alan bir sürü kişi var zaten. Onlar için de şöyle bir hatırlatmış olalım. Çiçekli bir oya modeli yapacağım. İplerimi de yazmamın içindeki çiçeklere uydurdum. Sadece şu rengi kullanmayacağım şimdilik. 3 tane çiçek yapacağım için 3 tane renk seçmem gerekti. Bunları seçtim. Tığlamamı ve çimenlerimi yeşilimle yapacağım. Hemen yazmam hakkında bilgi vermek istiyorum. Cenk marka. Tığlamamı 2 zincirle yaptım. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazabilirsiniz ya da açıklama kısmına ekliyorum zaten bu işlemi nasıl yaptığımı. Biliyorsunuz bu işlemi yapmadan yazmanın üstüne oya yapamıyoruz. O yüzden bu çok önemli ve her videomun altına mutlaka bunun için çektiğim ayrı olan videomu etiketlemeye, linkini bırakmaya özen gösteriyorum. Faydalanabilirsiniz. 21 numara tığ kullanacağım. 20, 21, 22 numara tığlar kullanabilirsiniz. Hemen iplerimin numarasını da söylemek istiyorum. Sadece bu kaplan 306. Diğerleri altın başak 347, 383. Mora yazmamışım. Muhtemelen çok eski bir iptir. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hemen bir kenardan oyamın yapımına başlamak istiyorum. Çok kolay bir model olacak. Oya yapmaya yeni başlayanlar da öğrenip yapabilir. Herkese hitap eden bir model yani. Bazı modellerimde özellikle belirtiyorum. Çok zor, yeni başlayanlar yapmasın diye. Bu herkesin yapabileceği kolaylıkta bir model olacak inşallah. Hemen şöyle kaldıralım yazmamızı. Evet. Eğer videonuzda altyazı varsa şurada CC yazan bir yer var. Oraya tıklayıp altyazıyı kapatabilirsiniz. Videonuzda bir bulanıklık söz konusuysa şurada telefondan izliyorsanız eğer ki şurada 3 nokta var. Oradan görüntü kalitesini ayarlayabiliyorsunuz. İnternetiniz sıkıntılıysa video size en düşük ayardan gösterilecektir. Elinizde kendiniz görüntü kalitesini yükseltebilirsiniz. Çünkü ben sizler için en yüksek kalitede videolar çekmeye özen gösteriyorum. Evet, ipimi tığıma ve tığ battısına sabitledim. 3 tane zincir çekiyorum.
Sıradaki tığ battısına 3 zincirimi kapattım. 3 zincir. Sıradaki tığ battısına kapattım. 3 zincir. Sıradaki tığ battısına kapattım. Aralarda bu işlemi 6 kez yapıyorum. Başlangıçta şöyle 1-2 kere yapsak da yeterli. Evet, bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şöyle 2 tığ battı uzunluğunda. 2 kere doladım. 1, 2, üçüncüye giriyorum. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 2 defa doladım. Aynı yere giriyorum. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 2 defa doladım. Aynı yere girdim. 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. Şöyle bir 3 tane trabzan yaptım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çevirdim oyamı. İlk trabzanımın tepesine 7 zincirimi kapatıyorum. 3 zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Tığıma bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvama girdim. Önce 1, 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 3 tane sık iğne yapıyorum buraya şimdi. 1, 2 ve 3. Yuvama girdim, kapattım. 4 tane zincir çekiyorum. Tığıma bu sefer 2 defa doladım ve önce 1, 2, 2, 2 şeklinde 4 seferde tığımdan çıkardım. 5 zincir çekiyorum. Aradan girdim, 5 zincirimi kapattım. 4 tane sık iğne yapıyorum şimdi buraya. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi şöyle yuvama girdim, kapattım. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi şöyle bakın son trabzanıma doğru batıyorum. Buraya 5 zincirimi kapattım. Tığıma bir defa doluyorum. Bakın alttaki tığ battıma giriyorum.
2, 2, bir tane, affedersiniz yanlış söyledim. Aklım karıştı. <laughs> Buraya 5 zincirimi kapattıktan sonra 2 zincir çekiyorum. 1, 2. 2 zincirimi aşağıda tığ battısının içinde kapatıyorum. Evet. Kusura bakmayın. Arada ben de şaşırabiliyorum. Evet, şimdi burada bir zincir çekip sıradaki tığ battısına geçiş yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısına kapattım. Bakın 3 tane oldu. 6 tane yapacağım. 4, 5, Evet, tığım eskidi biraz. Yamulmuş da olabilir. İpi çok çıkartıyor tığdan, ucundan. Evet, şimdi 6 tane yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada bir zincir çekip bir örümcek yapıyorum. Tığıma bir defa doladım. Şöyle iki defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına giriyorum. Birinci trabzan, iki defa doladım. Aynı yere giriyorum. İkinci trabzan, iki defa doladım. Üçüncü trabzan. Burada 7 tane zincir çekeceğim şimdi. Çevirdim. 7 zincirimi ilk tığ battısının trabzan tepesinin üstüne kapattım. 3 zincir çekip çevirdim. Bir defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra 2, 2 tığımdan çıkardım. 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 3 tane sık iğne yapıyorum bakın. 1, 2, 3. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. 4 seferde çıkarıyorum bakın. 1, 2, 3, 4. 5 tane zincir çekiyorum. Aradan girip 5 zincirimi kapattım. 4 tane sık iğne yapıyorum.
Beşinciyi de yuvama girdim, kapattım. Şimdi 5 tane zincir. Evet, 5 tane zincirimi bakın şöyle son trabzanımın şöyle üst ilmeklerinden battım, buraya kapattım. 2 zincir çekip aynı tığ battısına girip kapatıyorum. Bir zincir çekip sıradaki tığ battısına geçiş yapıyorum. 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına batmaya devam ediyorum. Evet, bu kadar yeter. Şöyle göstereyim bakın. Alt kısım böyle oluyor. Şimdi üst kısmın yapımına geçelim. Üst kısım için renkli ipimi aldım, tığıma sabitliyorum. Şöyle tığıma bir defa doladım. Buradaki 5 zincirlik yuvamdan giriyorum. Önce 1, 2, 2, üçlü bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Önce 1, 2, 2. İkinci trabzanım, bir defa doladım. Önce 1, 2, 2, üçüncü trabzan, bir defa doladım ve dördüncü trabzanımı da yaptım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip arkayı çevirdim. İlk trabzanımın tepesine batıyorum ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Çevirdim şöyle ön yüzü. 10 zincirimi buraya kapattım. Yuvama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir girdim, kapattım yine. Bu işlemi 5 defa yapıyoruz. Ben şimdi üçüncüyü yaptım. Evet, dördüncüyü yaptım. Beşinci için şöyle diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle iki defa doladım.
Zincirimin boyutunda geniş geniş trabzan yapıyorum. Bakın yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3.'ye batıyorum. 3. bakın alttan 1, 2, 3. çimene batıyorum. Kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip çevirdim. Sıradaki bakın yuvaya kapatıyorum. Ama şu trabzanım çok gevşek oldu sanırım. Onu bir düzelteyim. Çok aşırı gevşek oldu. 5 değil de bir de 4 tane zincir çekelim. 5 de çok uzun oldu. Çok uzun göründü. Evet, burayı 4 yapalım. Şöyle 2 defa dolayıp. Evet, iyidir. Dörtlü bir trabzan yaptım. 1, 2, 3.'ye batalım. Evet, böyle daha iyi. 5 zincirimi çektim, çevirdim. Buradaki yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir sıradaki yuvaya girdim. Kapattım. 5 zincir sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 5 zincir son yuvama da girdim, kapattım. Bir zincir çekip şöyle döndüm. Bakın böyle. Hemen buradaki ilk 5 zincirlik alana bir sık iğnesiyle girdim. Bir defa doladım. İkili bir trabzan yapıyorum. Bakın 1, 2. Bir defa doladım. İkili trabzan 2 oldu. Bir defa doladım. 3. Bir defa doladım. 4. Bir defa doladım. 5. Aynı yere bir sık iğnesiyle kapatıyorum. Sıradaki yuvaya bir sık iğnesiyle bakın geçtim. Bir defa doladım. Birinci trabzan, bir defa doladım. 2. Devam ediyorum böyle 3 4 5. Aynı yere bir sık iğnesi yapıp bitiriyoruz. Sıradakine bir sık iğnesiyle geçiyoruz. Bir defa doladım. İkili trabzanlar yapıyoruz 5 tane. İkinciyi yaptım. 3 4 5. Başta ve sonda birer sık iğne oluyor bakın. Hemen son yuvaya geçtim bir sık iğnesiyle. Bir defa doladım.
Birinci trabzan, 2, 3, 4, 5. Bir de sık iğne yaptım. Dilerseniz şöyle aradan bakın, şuradan da batıp bir sık iğne yapıp bir zincir çekip kesebiliriz. Evet, benim şu an makasım buradaymış. Hemen oyamızı göstermek istiyorum. Oyamız böyle. Ben şimdi diğer çiçekleri de yapıp ütüleyip öyle göstermek istiyorum size. Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Şunun çiçeğini beraber yaptık. Böyle oluyor. Bakın bence güzel. Bilmiyorum sizler de beğendiniz mi? Ben beğendim açıkçası. Yaparken pek emin olamadım güzel oluyor mu olmuyor mu ama şöyle bir baktığımda güzel, fena değil. Günlük kullanıma yapılabilir. Çeyiz için daha gösterişli modeller tercih edebilirsiniz. Hediyelik ya da günlük kullanıma kolay bir model diye düşünüyorum. Oyayı buraya birleştirdikten sonra 3 tane ara kalıyor arkadaşlar. Evet bakın 1, 2, 3. Dilerseniz burayı 6 tane yapmıştık. 8 tane de yapabilirsiniz. Evet, o zaman burada 5 tane kalacak. Yani beğenmediğiniz yerleri değiştirebilirsiniz. Üstünde oynamalar yapabilirsiniz. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.